Merhaba değerli basketbol severler. Bu türden olan ikinci videoyla karşınızdayım. Görüşleriniz benim için çok önemli. Serinin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve görüşlerinizi belli etmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Kyrie Irving NBA'deki en iyi oyun kuruculardan bir tanesi ve onu özel kılan taraflarından bir tanesi de top hakimiyetinin inanılmaz olması.
Inside look at what makes Kyrie Irving one of the most dangerous ball handlers in the NBA. With a product geared to
Peki Kyrie Irving neyi özel yapıyor da bu kadar iyi bir oyun kurucu olabiliyor?
wired up NBA All-Star Science.
Bilimsel açıdan buna hep birlikte bakıyoruz.
Söylesene Kyrie, seni diğerlerinden ayıran şey nedir?
İçeriye doğru drive ederken ilk adımımla çok iyi hızlanabilmem ya da adımımı geriye çekerek şut atabilmem. Bu benim oyunumu diğerlerinden biraz farklı kılıyor. Kyrie Irving'in hareketleri ESPN'in Sports Science programına ait olan sensörlerle test edildiğinde Irving'in sadece iki adımda saatte 19 km hıza çıkabildiği görülmüştür.
After testing and from a standstill three-point line,
Bununla birlikte Kyrie Irving üçlük çizgisinden içeriye girerken sadece 1.5 saniye harcar.
5 seconds, 15% faster
Bu da sıradan bir NBA oyun kurucusundan %15 daha hızlı olduğu anlamına gelir.
point guard.
Kyrie Irving'in topla birlikte bu kadar tehlikeli bir oyun kurucu olmasının en büyük nedenlerinden bir tanesi de savunmacının zihniyetini okuyabilmesi.
Really makes Kyrie so dangerous off the dribble is his innate of a defender's mental the
Yani savunmacının ne zaman tepki vereceğini, ne zaman hangi hareketi yiyeceğini düşünebilmesi. Kyrie Irving genellikle crossover çekmeden önce topu 0.25 saniye açıkta bırakır.
second.
Bu da savunmacının 0.2 saniyede algılayabileceği bir durum olduğu için savunmacının zihninde bu yem çoktan yenmiştir ve Kyrie Irving hareketlerine devam ederek içeriye girip sayı bulabilir.
And as his defender shifts
Ve savunmacısı tek bir ayağına vücut ağırlığının %60'ını yüklediğinde Kyrie Irving topu bir anda saatte 33 kilometreye kadar hızlı çekebilir. Bu Copperhead yılanından daha hızlı hamle yapmak demek.
allows Kyrie
Irving bu hızı sayesinde sadece 0.35 saniyede savunmacısıyla arasında 1.5 metre açabiliyor.
and this
Kyrie Irving bu sayede drive ettiği toplarda Kevin Durant ve Carmelo Anthony'den daha iyi sonuçlar alıyor ve onlardan daha iyi ortalamayla oynuyor.
then Carmelo Anthony and Kevin Durant
Ve LeBron James Andre Iguodala'nın arkasından blok vurmaya gelirken saatte 32 kilometrelik bir hıza çıkmıştı. Tabi J.R. Smith'in 0.